Hoş geldin Keriman teyze.
Keriman Sultan. Bak hep geliyorum, buralar bomboş. Bu kızın ayağı uğursuz geldi. Geliyor.
Hoş geldin Keriman teyze. Bu poğaçalar da kaldı ya, ne yapacağız?
Diyorum uğursuz işte.
Ne yapalım artık? Mahalleye dağıtırız.
Aa, ben dağıtırım. Bak nasıl Allah'ın sevdiği bir kuluyum görüyor musunuz? Vallahi fakire fukaraya şöyle bir sadaka dağıtayım diye bir şeyler almaya geldim. Kısmetim beni bekliyormuş.
Yani sadakayı da bedavaya getirdin ya Keriman Sultan. Sana hiçbir şey demiyorum artık. Sen hazırlayabilir misin?
Hı hı.
Bir ara dükkana geleyim de şöyle bir tuz çevireyim. Allah nazarı, uğursuzluğu silip atsın.
Hakkımda yanlış düşünmeni istemem Burak'cığım. Nasıl oldu anlamadım. Ben birden sinirlendim işte. Ama Zehra'nın gönlünü nasıl alacağımı çok iyi biliyorum, merak etme.
İyi olur. Zehra çok kırıldı.
Çalışanların idaresini bana bırak Yeliz'ciğim. Bu konularda sen acemisin.
Geldiniz mi? Nihayet. Artık şu çiçekleri seçelim. Ben diyorum ki orkide mi olsa acaba? Şurada bir yerde görmüştüm ben. Hem böyle küçük bir tane Emre'nin yakasına da koyarız.
Yeliz Hanım, ben siz istiyorsunuz diye geldim. Fazla kalamayacağım. Melek'i yalnız bırakmak istemiyorum.
Tamam. Ama bunlar da çok önemli konular.
Hicran Hanım,
Buyurun Emre Bey.
sizinle konuşmak istiyorum. Odama kadar gelir misiniz?
Melek'i yalnız bırakmamam gerekiyor.
Çok uzun sürmez. Önemli bir konu. Buyurun.
Peki. Tamam.
Hazırladım.
Eline sağlık.
Bunu dükkanda bir başına bırakma.
Günahını almayalım kızın. Senin aklın çantadaki paraya takıldı ama bize niye parasından bahsetsin ki? Hem şöyle düşün. Sen onu tanımıyorsun, güvenmiyorsun. O da bizim için aynı şeyi düşünüyor.
Çok safsın be oğlum. Aç gözünü aç. Bak benim hislerim kuvvetlidir. Bu kızda bir haller var. Bak Keriman Sultan dediydi dersin. Böyle bir şey saklıyor gibi. Hep tetikte, hep tedirgin. Sana gelmedi mi tuhaf halleri? Ha? Dikkatli ol.
Ayakta kaldınız. Buyurun.
Böyle iyi.
Söze nasıl başlayacağımı bilmiyorum. En iyisi içimden geldiği gibi konuşmak.
Çay acımış, yeniden demleyeyim mi? Kimse de yok ki. Bilemedim.
Demle. Bizim çayımız hazır olsun. Gelene yok demeyelim.
Tamam. Bunu da burada unutmuşsun, yerde buldum.
Bu ne? Ablamın pis işlerine mi alet ettin? Sen nasıl bir şeytansın ya?
Bu yaşananlar... Bakın, bu işte kesinlikle bir terslik var. Nasıl anlatsam? Yani ben böyle bir şey yapacak
Aranızda yaşananlar sadece Yeliz Hanım'la sizi ilgilendirir. Bana açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Ben burada çalışan birisiyim, o kadar. Melek için burada kalıyorum ben.